Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir, sağlığınız iyidir. Bugün 6-12 Temmuz haftasının açılımlarını yapacağız. Bakalım sizler için enerjiler nasıl, olasılıklar nedir? Hep birlikte bir göz atalım. Ayrıca kanalıma abone olan tüm arkadaşlarıma, yeni abonelerime, yurt içinden ve yurt dışından bana mesaj gönderen izleyicilerime, takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de çok mutlu oluyorum mesajlarınızı aldığımda arkadaşlar. Sevgilerimi yolluyorum hepinize. Evet, aslan burçlarıyla devam ediyoruz. Bakalım aslanların enerjileri nasılmış sevgili aslanlar. Bu arada ay ve yükselen burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, Aslan Burcu. Kartlarımızı seçelim şöyle. Evet. Bir. Bakalım, o biraz böyle aslanlar neler oluyor? Evet, güzel kartlar da çıktı. Şurada biraz ben şu ilk kartı görünce kılıç üçlüsüyle açılış yaptık arkadaşlar. Burada biraz kalp kırıklıkları söz konusu. Biriyle bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Yakın zamanda ya da bu hafta özellikle. Bir sıkıntı, bir üzüntü yaşamış olabilirsiniz bazı aslan arkadaşlarım. Bazılarınız için bir ayrılık olabilir hayatınızda. İkili ilişkiler, partnerden ya da bilmiyorum eşinizden ayrılmış olabilirsiniz ya da ayrılıyor olabilirsiniz. O aşamada olabilirsiniz. Burada bir kalp kırıklığı var yani. Biri kalbinizi kırmış gibi gözüküyor. Ama tabii burada bu düşük enerjide tabii ki zor, evet, ama bu düşük enerjide pek kalmamamızı öneriyor bize kartlar. Yani burada belki de Bir haftalık bir zaman dilimi için baktığımız için çok önemli bir şey de olmayabilir. Ya da herkesin hayatında tezahür edecek diye de bir şey yok. Ama bazı arkadaşlarım için böyle kalp kırıklıkları ve ayrılıklar görülüyor sevgili aslanlar. Böyle bir enerji gözüküyor. Ayrıca bu ameliyatlardan da söz eder. Belki şu ara bazı arkadaşlarım bir operasyon geçiriyor olabilir ya da bir ameliyat durumları olabilir sağlıklarıyla alakalı. Böyle bir durum da olabilir bazıları için. Ama burada özellikle aşk ve ilişkilerle alakalı sizin canınızı sıkan bir durum gözüküyor. Tabii herkes için olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu da belirtiyorum. Hani bazen diyorsunuz, böyle yazıyorsunuz yorumlarda, bana olur mu acaba falan diye. Bu kolektif için açtığımız bir açılım olduğu için enerjiler neyse hemen hemen o enerjiler geliyor ama sizde de olacak diye bir şey yok. Belki bazı arkadaşlarım da hiç böyle bir şey olmayabilir. Genel olarak bakıyoruz. Bazı arkadaşlarım da belki şu anda güncel olarak bir ayrılık da yaşıyor olabilirler. Ya da yeni ayrılmış olabilirler ya da aldatıldıklarını öğrenmiş olabilirler. Böyle bir durum söz konusu olabilir. İkinci kartımız şeytan kartı çıktı. Burada biraz bağımlılıklar söz konusu bakın. Belki bu ilişkilerle alakalı. Belki burada şimdi bu iki kart yan yana çıktı. Sizin bağımlı bir ilişkiniz olabilir. Çok da memnun olmadığınız ama bırakamadığınız. Şeytan kartı bağımlılıkları ve egoyu temsil eder çünkü. Belki partneriniz gerçekten de partnerinizin sizinle sağlıklı bir ilişkisi yoktu burada bakın. Bu da olabilir. Ve bir kişi biraz baskın burada ve bir kişinin egosu yüksek. Karşısındaki kişinin de bağımlılık ilişkisi gözüküyor. Bu bilmiyorum, belki siz de olabilirsiniz. Egosu yüksek olan taraf. Bazı arkadaşlarım için, herkes için söylemiyorum. Ya da sizi gerçekten manipüle eden bir kişi de karşınızda olabilir. O yüzden hem aslında mutlu değilsinizdir ama bir yandan da ayrılmak istemiyorsunuzdur. Böyle bir durum da olabilir. Bakın böyle bir kart çıktığına göre. O yüzden biraz bu bağımlılık ilişkisinden kurtulmanız aslında kadersel olarak bir şey olabilir. Belki sizin için daha iyi olacaktır. Daha iyi, daha güzel fırsatlar çıkacaktır karşınıza. Dediğim gibi burada bağımlılık ilişkisi olabilir arkadaşlar. Bir de tek başına söyleyecek olursak burada biraz bağımlılıklarınızdan kurtulmanız gereken bir zaman dilimi. Yani sadece ikili ilişkilerle alakalı değil, farklı durumlarla alakalı da olabilir. O bağımlısı olduğunuz neyse, içki, sigara, kötü alışkanlıklar, kumar atıyorum. Bunlardan artık uzaklaşmanın zamanı geldiğini söyler bu kart bakın. Bir de egolarınıza yenilmemenizi söyler. Biraz o egoyu dengelemenizi söyler. Egosal durumlarla da sizi uyarır.
Burada yani bu durumda şeytan kartı çıktığında yanlış yaptığınız bir şey vardır. Özellikle aşk ve ilişkiler adına belki bunun için bazı arkadaşlarım acı çekiyordur. Yani karşısındaki kişi belki kişiye bağımlı olduğu için, bırakamadığı için bu tarz durumlarda yaşayabilirsiniz. Evet, burada bakın bir alan belirleme, bir kendini savunma ve koruma durumu var. Yine böyle paralel gidiyor sanki. O bağımlı olduğunuz kişiyle alakalı tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz ve kendinizi korumak durumunda olabilirsiniz. Bazen de bazıları için ilişkiye direnç göstermede bu kart karşınıza çıkar. Bir şeylere direnç gösteriyorsunuzdur hayatınızda. Bazı konularla alakalı inatçılık sergilediğiniz durumlarda çıkar değnek dokuzlusu. Yani bazıları için de dediğim gibi kendini koruma, böyle bir manipüle edilme ki burada da söyledim. Belki manipüle ediliyorsunuzdur. O yüzden kendinizi savunma ve koruma durumunda kalıyorsunuzdur hep. Bu ikili ilişkilerde de olabilir, iş hayatında da olabilir bakın. Hani hep savunmada kalmak, birileriyle tartışmak, bu tarz durumlar da olabilir yani. Burada bakın en nihayetinde güzel bir kart çıktı. Tabii buradaki enerjiler herkes için olacak diye bir şey yok. Onu da belirtiyorum, her açılımımda söylüyorum. Bazılarımız için olabilir. Böyle bir enerji çıktığına göre de belki bu sizi uyarıyor. O yüzden belki kendinizi toparlayabilirsiniz bir şeylerin farkına varıp. Böyle bir durum varsa. Burada da bakın aşk ve ilişkiler adına kupa ası çıkmış. Yeni başlangıçları temsil ediyor sizler için. Belki bu ilişkiden kurtulacaksınız. Size uymayan, canınızı yakan, sizi sıkan ilişkiyi. Belki de çok güzel yeni ilişkilere başlayacaksınız. As kartları başlangıç kartlarıdır. Kupa kartı olduğu için de sevgiyle, aşkla alakalı güzel adımları temsil eder. Belki yeni biriyle tanışacaksınız. Belki hayatınızda böyle bir şey olmamıştır ama bu kart her halükarda yenilikleri, yeni başlangıçları temsil eder. Şu anda partneri olmayan arkadaşlarım için belki bu hafta özellikle ya da yakın zamanda karşınıza bir partnerin çıkabileceği ve mutlu bir beraberliğe adım atacağınızı söyler burada. Yeni şansların, fırsatların olacağı sizler için. Bazı arkadaşlarım için de iş ve kariyerle alakalı severek yapabilecekleri bir işi temsil eder. Hani bazen istemesek de o işte çalışıyoruz ama çok da gönüllü olmadan. Ama burada hakikaten hoşunuza giden bir mesleği icra etmeniz söz konusu.
Ve bakın plan projeler işle alakalı. Belki şu anda işinizi büyütmek, ileriye götürmek isteyen arkadaşlarım burada böyle bir plan proje yapıyor. Yaptığı gözüküyor bu hafta özellikle. Burada araştır iyice der. Ne yapmak istiyorsan. Ya da burada iki seçenek vardır. İki seçenekten birini araştır. Bir argeni yap, ondan sonra ona karar ver. Her şeyi, her konuyu en ince ayrıntısına kadar düşün. Gerekirse danış birilerine der. Burada çünkü işle alakalı ilerlemelerden bahsediyor. İyiye giden, sizin kendi işiniz olabilir, onu daha ileriye götürmek istiyor olabilirsiniz. Planlar yapıyor olabilirsiniz. Ya da çalıştığınız bir iş yeri vardır ama daha iyisini istiyorsunuzdur. Yine eşinize, dostunuza danışıp daha iyi bir yere geçme şansı belki bu hafta olabilir hayatınızda. İşle alakalı, ilerlemelerle alakalı durumları simgeler. Bununla alakalı düşüncelerinizi ve ileriye gitmek istediğinizi gösteriyor bu kart arkadaşlar. Ve bunlar için de koşulların uygun olduğunu gösteriyor bu hafta. O bakın, <coughs> çok pardon. Kutlamalar kartı çıktı. Çok güzel, çok neşeli, çok verimli, güzel bir kart. Burada kutlamalardan bahseder. Bu nişan olur, düğün olur. Hayatınızda belki aile içinde, belki de sizin bir teklif alabilirsiniz. Evlilik teklifi, bir nişan aşaması olabilir. Böyle güzel bir etkinlik. Ya da bazılarımız için bir toplanma, iş arkadaşlarıyla toplanma, bir yere gitme, sosyalleşme durumları olabilir bu hafta özellikle. Hani belki canınız bazı durumlardan çok sıkılmıştır. Artık biraz da kendinize zaman ayırmaya ve eğlenmeye ihtiyacınız vardır. O yüzden biraz kendinize zaman ayırmayı da öneriyordur bu kart. Artık çık, gez, kendini dinle, ne istediğine karar ver diyordur size. Böyle bir durum da olabilir. Dediğim gibi evlilik, nişan, düğün törenlerini de temsil eder. Ve toplantıları temsil eder arkadaşlar. Bir de üçlü kart olduğu için, yani üçüncü kart olduğu için büyümeyi temsil ediyor. Şansı da getirir beraberinde. Ayrıca bir bebek haberini de söyler, müjdeler size. Bebek bekleyen arkadaşlarım vardır belki şu anda hamile olan ya da olmak isteyen ve özellikle bu hafta bunun haberini alabilirsiniz. Bir bebek haberini. Ya da yakınlarınızdan da alabilirsiniz. Onun için de böyle bir kutlama yapılıyor olabilir hayatınızda. Enerjisi çok yüksek, güzel bir karttır yani bu. Sevgi dolu güzel zamanlar geçirebileceğiniz arkadaşlarınızla. Evden çıkmayan arkadaşlarım içinse sosyal medyadan olabilir bakın. Çünkü artık sosyal medyada sosyalleşmek daha güvenli. Sosyal medyadan da toplanıp bir şekilde birlikte olabilirsiniz, görüşebilirsiniz arkadaşlarınızla. Son kartımız parasal konularla ilgili. Para ası çıktı. İyiye doğru giden bir gelişmeyi temsil eder. Şu anda yatırımlarını iyi değerlendir der bu kart size. Elinizde ufak tefek birikimleriniz varsa onları araştır bak. Çünkü ileriye dönük sana güzel getirileri olacak der. Hani neye yatırmalıyım, ne yapmalıyım diye düşünecek olabilirsiniz burada. Ayrıca mirasları temsil eder bu kart. Yani ummadığınız anda bir yerden bir miras kalabilir size ya da bir para gelebilir beklemediğiniz bir zamanda. Ya da bu işlerinizle alakalı düşünceleriniz var. Belki finansal olarak biraz zorlanıyorsunuz. Bir arkadaşınızdan, bir aile büyüğünüzden bir yardım gelebilir. Finansal konularda iyileşmeleri temsil eder. İleriye dönük hem güzel yatırımlar yapmanız için sizi yüreklendirir. Hem de bu geri dönüşümlerin de size çok güzel geri dönüşümler sağlayacağını söyler. Yani paranızın iyi değerleneceğini söyler burada. Her anlamda parayla ilgili konularda iyileşmeler ve gelişmeleri temsil eder. Ama o parayı da tabii biraz araştır bak, hani nereye yatırman gerekiyorsa, işte altına mı yatıracaksın, fon hesabı mı açacaksın, yoksa normal birikim mi yapacaksın? Aklınıza ne yatıyorsa ona göre biraz hani sizi birikime çağırır yani. Ayrıca ikili ilişkilerde de sağlam ilişkileri temsil eder. Yeni başlangıçlar da olabilir bu ara hayatınızda ikili ilişkilerle alakalı. Bu kişinin burcu da toprak grubundan boğa, başak ya da oğlak olabilir. Böyle biriyle yeni bir başlangıç, yeni bir ilişki başlangıcı, ileriye dönük bir başlangıç olabilir sizler için ikili ilişkilerle alakalı. Evet arkadaşlar, biraz böyle ilk kartlarımız sorunlu çıktı. Ama dediğim gibi herkesin hayatında tezahür etmeyebilir. Şu anda bu durumu yaşayan arkadaşlarım için de umut vaat eden bir durum var ileriye doğru. O yüzden bağımlılıklara dikkat, egolara dikkat. Hayal kırıklıkları hepimizin hayatında oluyor, yaşıyoruz. Tabii zorlanıyoruz, çok normal. Ama biraz da artık yolumuzu çizmek gerekiyor bazı zamanlarda. Şimdi bakalım meleklerimiz ne diyecek? Aslan Burcu. Soğukkanlı davranın, hislerinize hakim olun diyor bakın. Buradaki yaşadığınız konularla alakalı belki de biraz daha soğukkanlı, biraz daha aklı selim davranmanızı öneriyor size de bakın. Destekledi sanki.
Evet, şimdi gelelim zen kartlarımıza. Zen kartlarımızdan da bir kart seçeceğim. Bunlar biraz daha böyle felsefi kartlar. Ama gerçekten de verdikleri mesajlar güzel. Bakalım aslanlara ne diyor? Sosyal çevre diyor. Tam sosyalleşme dedik bakın. Okuyalım. Bilin ki edindiğiniz çevredeki kişiler sizin kim olduğunuzu belirler. Bulunduğunuz ortam sizden daha güçlüdür diyor. Burada kiminle arkadaşlık ediyorsan onlara uyarsın derler ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim derler. O yüzden çevrenizde, buradaki çevrenizdeki kişilere dikkat edin diyor. Ha, belki olumlu bir çevredir ama o çevrede birlikte olduğunuz kişiler sizi etkiler ve sizin kim olduğunuzu belirler diyor burada. Hep felsefi yaklaştığı için bu kartlar. Evet. Ve dediğim gibi burada biraz sosyalleşme belki size iyi gelecektir gerçekten de. İster dışarıya çıkın, bir kafede buluşun, ister sosyal medya üzerinden sosyalleşin. Sanki böyle aslanların biraz ihtiyacı var gibi. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım mesajlar doğru yerlere gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yine de güzel bir hafta olur. Tabii burada biz olasılıkları değerlendiriyoruz. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.